Merhabalar. Önce Yaz, Sonra Okursun'a hoş geldiniz. Mızraklı İlmihal'den okumaya devam ediyoruz. Fi beyanil ahlakil hamide, yani güzel ahlak hakkında. Ve dahi kişinin 87 güzel huyları vardır. İman, itikat, ehli sünnet, ihlas, ihsan, tevazu, zikr-i minnet, nasihat, tasfiye, gayret, gıpta, seha, İthar, mürüvvet, fütüvvet, hikmet, şükür, rıza, sabır, havf, reca, buğzu fillah, hubbi fillah, tevekkül, humul, istivai zem-ü med, mücahede, say, kast, amel, zikr-i mevt, tevfiz, teslim, talebül ilim, selamet, sadr-ı şecaat, hilim, rıfk, inabet, vefai ahd, incaz-ı vaat, hüsnü hulk, zühd, kanaat, rüşt, sa'i fil hayrat, rikkat, şevk, haya, isabet fi emrillah, ünsü billah, şevk ila likaillah, şevk ila likaillah, vakar, zekavet, istikamet, edep, feraset, tevekkül, sıdk, murabata, müşarata, murakabe, muhasebe, muatebe, kezmi gayz, hubbi tulil hayat, lil ibadet, tevbe, huşu, yakin, ubudiyet, mükafat. Şimdi tek tek bu mefhumları izah edecek. Tevazu, gönül alçaklığına, zikri minnet, her taati Allahu Azimuşşan'ın tevfiki ve lütfu olduğunu anup şükretmeye, nasihat, mümin kardeşine nasihat etmeye, tasfiye, kalbinden ahlakı zemimeyi, ahlak-ı zemimeyi çıkarıp, yani ayıplanmış zemime, değil mi? Kalbinden ahlak-ı zemimeyi, kötü ahlakı diyelim, çıkarıp ahlak-ı hamide, övülmüş ahlak ile muttasıf olmaya, gayret, Deyninde yani dininde gayret etmeye, gıpta ahiret amellerine özenmeye, seha cömertliğe, ithar mümin kardeşlerinin işini bitirmeye, mürüvvet, sahibi mürüvvet olmak, mütüvvet, hakkı söylemeye, hikmet, ilmi halini bilip amel etmeye, şükür, Allahu Azimuşşan'ın verdiği nimetlerin şükrünü eda etmeye, rıza, Allahu Azimuşşan'ın tarafından kendisine gelen takdirata razı olma, sabır, Allahu Azimuşşan'ın tarafından gelen belalara sabretmeye, günahı kebair yani büyük günahlar ve dahi günah-ı kebairin nev'i çoktur. Bu mahalde 72'si beyan olmuştur. Evveli adam öldürmek, ikinci zina etmek, üçüncü livata etmek, dördüncü şarap içmek, beşinci hayırsızlık etmek yani hırsızlık etmek, altıncı keyif verecek şey yemek, yedinci ilin malını yani elin malını cebren almak, sekizinci yalan yere şehadet etmek, dokuzuncu Ramazan orucunu özürsüz yemek. Büyük günahlardan bahsediliyor. 10. riba etmek yani faiz yemek. 11. çok çok yemin etmek. 12. valideynine asi olmak. 13. sıla-i rahmi terk etmek. 14. hini muharebede yani muharebe anında, hini muharebede bir Müslim bir kafirden kaçmak. Büyük günahlardan. 15. yetim malını yemek. 16. kilesini ve terazisini hak üzere uydurmamak. 17. namazı vakti geçtikten sonra kılmak. 18. mümin kardeşinin hatırını yıkmak. 19. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme hilaf söz isnat etmek. 20. rüşvet almak.
21. Hak şehadetine varmamak. 22. Malının zekatını vermemek. 23. Münkeri men etmemek. Büyük günahlardan bahsediyoruz. 24. Ruh sahibi olan hayvanı ateşe yakmak. 25. Kur'an-ı Azimuşşan'ı ezberleyip yine unutmak. 26. Allahu Azimuşşan'ın rahmetinden ümit kesmek. 27. Alime hıyanetlik etmek. Aleme de olabilir. Aynı yazılıyor. 28. Ama buradaki alime. 28. Hınzır eti yemek. Domuz eti yemek yani. 29. Ashab-ı Resulullah'a seb etmek, yani sövmek. 30. Karnı doyduktan sonra yemek. 31. Avretler ehlinin döşeğinden kaçmak. Büyük günahlardan bahsediyoruz. 32. Avretler erinin ziyanına varmak. Evet. 33. Bir saliha hatuna fahişe demek. 34. Kovuculuk etmek. 35. Kendine livata ettirmek. 36. Ölmüş hayvan eti yemek. 37. Emanete hıyanet etmek. 38. Gıybet etmek. 39. Haset etmek. 39. Haset etmek. 40. Allahu Azimuşşan'a şirk koşmak. 41. Yalan söylemek. 42. Tekbir etmek. Burada bir acaba büyüklenmek manasında mı tekbir etmek? Tekebbür etmek. Olur mu tekbir etmek? Affedersiniz. Tekbir olsaydı bakınız tefil babında olurdu. Tekbir bu B ile Ra arasında bir Y harfi med olurdu. Tekbir ama tekbir değil bu. Tekebbür. Tekbirle tekebbür arasındaki fark şuradaki Y harfinin olmaması. Tekebbür etmek, büyüklenmek. 43. Ne diyor? Varisten mal kaçırmak. Varisten mal kaçırmak. 44. Buhul üzere musir olmak. Yani cimrilik demek buhul. Efendim 45. Dünyaya muhabbet etmek. Bunu bir daha okuyalım. 45. Dünyaya muhabbet etmek. 46. Allahu Teala'nın azabından korkmamak. 47. Haramı haram bilip itikat etmemek.
48. Helali helal bilip itikad etmemek. 49. Falcıların falına inanmak. 50. Dininden dönmek. Büyük günahlardan, kebair günahlardan bahsediyor. Efendim, 51.'de kaldık. Özürsüz ilin avradına, yani elin avradına nazar etmek. Şimdi elimizdeki el normal elif ve lam ile, ama diyar manasında mesela Rum eli, ele güne dediğimizdeki il bu şekilde yazılıyor. 52. Avretler erkekler libası giymek. Avretler erkekler libasını giymek. 53. Erkekler avretler libasını giymek. 54. Harim-i Kabe'de günah işlemek. Harem-i Kabe'de günah işlemek. 55. Namazı vaktinden evvel kılmak. 56. Ehlinin uyluğunu anası uyluğuna benzetmek. 57. Padişaha asi olmak. 58. Ehlinin anasına sövmek. 59. Birbirine nişan dökmek. Yani ne diyorlar buna bugünlerde? Çok da arttı maalesef. Dövme yaptırmak, yani nişan, iz. Efendim 60 kelp artığı yemek, yani köpek artığı yemek. Af buyurun. 61. Bir adama iyilik edip sonra başına kalkmak. 62. Erler harir giymek. Harir, ipek. 63. Allahu Teala'dan gayrıya yemin etmek. 64. Cahil kalmak. Kebair, yani büyük günahlardan bahsediyoruz. 65. Cahilin üzerine mısır olmak. Cahilin üzerine ya da cahillik olsa daha mı iyi olurdu? Herhalde yanlış yazılmamıştır. Cahilin üzerine mısır olmak. 66. Cahillik ne musibettir bilmemek. Cahillik ne musibettir bilmemek. <laughs> 67. Çok çok günahına mısır olmak. Çok çok günahına mısır olmak. 68. Zaruri olmayarak kahkaha ile çok gülmek. 69. Cennet, affedersiniz, 69. Kahkahaya takıldım da. Kahkaha kelimesinin yazılışı sanki kahkaha atmıyor mu? 69. Cünüp gezmek. 70. Hayz ve nifas halinde avradına yakın olmak. 71. Teganni etmek.
Şu gayının noktası çıkmamış, düzeltiriz. Efendim 72. kendine zina ettirmek dedik. Küfür bahsinde kaldık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalınız efendim.